Like a Hellcat.
Süper kanalına hoş geldiniz. Ben Zekeriya.
Ben Yezen.
Arkadaşlar bugün rahatlatıcı video izleyeceğiz arkadaşlar sizlerle birlikte. Arkadaşlar e, en çok hangisini beğenirseniz arkadaşlar aşağı yorumunu yazın.
Aşağı.
Ve arkadaşlar TikTok TikTok kanalında arkadaşlar hesabımızı aşağı linkini bırakıyorum. Oradan da bizi takip etmeyi unutmayın. Vi, şey, zaman kaybetmeden videoya geçelim.
Zaman kaybetmeden videoya geçelim.
Şöyle.
Çok güzel değil mi?
Arkadaşlar çok güzel. Bunu ben bir kere böyle yaptım, nasıl ya unuttum. Ben bir kere yapmıştım.
Ya bunlar dükkanlarda satılıyor.
Sonra patlamıştı. Telefon
Hayır, onları bize veren çalışıyorsa.
kaç tane? Ama bozuk beş tane altı daha arkasında var.
Oha. Bize verin üç tanesini bari.
Ama bozuk mu baksana.
Hayır, ayak kapları ya.
Ağır kablo arkadaki kap. Baksana arkadaki sadece kabını atmışlar.
Kabını falan çıkartmışlar baksana.
Yoksa ben de olsam yani öyle yapardım yani.
Benim gibi. Ben daha bir tane telefon atamam. Nasıl?
Bak arkadaşlar çiplerini gösteriyor.
Parça.
Çok parça parça olmuş.
Toz gibi oldu.
Ne toz gibi, o toz mu?
Çok toz gibi bu ne olur bence.
Bakacağız şimdi. Güzel arkadaşlar. Bunlardan küçük. Arkadaşlar oynuyoruz. Ezdi şimdi. Aşağıda bak. Aşağıdan sonra bakıyorum.
Aa.
Şimdi muz ezdi.
Muz.
Ama oyuncak galiba. Evet oyuncak mı?
Oyuncak mı? Ya şeyden. Yastık gibi.
Evet. Şimdi o arkadaşlar.
Bence parça. Aa, parçalandı.
Çok iyi. Ay.
Hmm.
Muzu doğradı. Göz.
Göz.
Ama top arkadaşlar bu oynadığımız küçük toplar.
Top bu böyle. Göz top ama zor girer.
Diğer diğer kişi çıkıyor.
Gel çıkayım.
Şimdi arkadaşlar ağır çekim de gösteriyor.
Evet.
Arkadaşlar bir şimdi
İçine böyle içine tuttuğumda girmedi girmedi. En sona bir yere takılıp arkasına sıkıştı.
evet arkadaşlar yok, yok. Ben çok rahatladım, çok iyi. Ama tabii onlara yani üzülürüm ben olsam yani kırmazdım yani.
Yok ki. Aa, çıkan göz. Böyle patlama. Eh.
Yani bu kaçmıştı. Böyle ezdi, bayağı ezdi. Çok iyi. Ne ne yaptı? Aa, PlayStation mesela.
Hayır, onu atma. A M C ederim. Abim çok futbol oynuyor.
Ama bozuktur ya ya da çalışmıyordur.
Hayır.
Yani
Ama iyi. Yine de böyle oyuncak olarak kullan.
bakın pillerini çıkartmış.
Bir şey olur.
Bir patlar diye koymamışlardı.
Evet.
Böyle oldu.
Arkadaşlar toz gibi oldu. Birazcık daha olsa toz yapacaklardı. Baksanıza yani.
Düğmeleri falan öyle.
Hem rahatlıyoruz hem rahatlıyoruz hem de üzülüyoruz yani onları kırdıklarına. Arkadaşlar hala arkadaşlar böyle videoların devamı istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Aa, slime.
Kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Oha, slime içinde.
Slime, slime ezdi.
İçinde slime var. Kabın şeyin.
Yapışır mı orada yoksa inecek mi?
Yapışıyor bence ağzı. Çoğu yapışmıyor ama ağzı.
Çok iyi ya. Hmm. Çok iyi. Bu da kaçmış yani.
Kaç.
Bence iyi, güzel. Ama kırıyorlar. O da biraz üzüyor insanları.
Slime böyle parçalanmış.
Slime ezdi. Aa.
Bunlar çok güzel.
Çok böyle stres atıyor arkadaşlar. Orada da
Stres topu.
ezdi. Bayağı hemen hızlı ezdi.
Bence bir şey olmamıştır. Arkadan.
Ya olmuştur, patlamıştır.
Patlamıştır, şeyleri patlamış. Patladı.
Evet. Şimdi gösterecek mi?
Patladı ben.
Daha bunları da atacak.
Aa, bir tane daha stres topu.
Bu da mor. Ne rahatlatıyor.
Çok rahatlatıcı böyle.
Onu sıkarken bile rahatlattı zaten. Aa, orası da ıslak oldu.
Takıldı.
Şimdi mesela turuncu da atıyor.
Sarı da attı.
Arkadaşlar bence çok iyi ya ama
Aa bak kaldı.
çok ezilmedi. Şimdi yeşil atıyor. Aa.
Oha fışkırdı bu.
Ve bu patladı.
Patladı, dışarı sıçradı. Evet evet.
Çıktı. Şimdi
Kamerayı
şimdi sanki o bu sefer üçlü atacak.
O bu üçlü.
Ha, iple bağlı.
İple bağlı. İple böyle koyacak şey hareket.
Çevirdi, döndü. Neden döndürüyor ki?
Döndürmüyor.
Üç tane aynı anda atacak. Hadi gir. Ya. Girdi.
Aa patladı.
Ay ne güzel ya.
Oy.
Bence çok iyi ama yani onlarda da oynayabilir.
Evet.
Yani bu da çocuk
Oğlu falan varsa ona verirdi.
zaten öyle atıyorsa da çok anlarım.
Oha. Böyle olmuyor. Mis. Time geliyor ya.
Mutlu oldu ya bence. Aa baksana. A gibi oldu.
Makineyi bozmuş.
Bence güzel ama yine de onları böyle ezmeselerdi. Yani iki
Oynarlardı böyle.
olanları yapsalardı daha iyi.
Evet, sıradaki bu ne?
Ne yapacak? Aa şimdi ge şey geri, geri alıyor.
Geri şey.
Aa bu daha çok iyi.
Daha iyi ve para geri
Keşke keşke gerçekte de olsa böyle bazı şeyleri geri alsak. Ha elma.
eline geri aldı.
Şimdi muz çıkıyor. Oy.
Altı.
Elma. Çok iyi. Bence geri çıkması daha iyi.
Aa, o daha iyi. Böyle parça parça ya bir de.
Evet. Bence yine orası parçalandı. Ne güzel.
İyi.
Bunları da birleştirme.
<laughs> İyi.
Birleşim var.
Bu güzel. Geri dön şey geri aldığında daha iyi bence.
Keşke böyle bize de olsa kırık olan şeyleri geri getirse geri olsa.
Bak bak son bir tane. Aa.
Şimdi eline daha çıkacak.
Oha.
Bayağı uzun sürmüş galiba bunun evde aynen. Şimdi eline
Heh. Aa.
Şimdi slime olan. Şimdi slime, şimdi şeyler çıkıyor.
Bu çok iyi işte bu. Bunlar çıkacak.
Bunlar ay ne güzel çıktı. Çok iyi bence arkadaşlar.
Çok rahatlatıyor.
En çok arkadaşlar hangi sevdiyseniz arkadaşlar aşağı yorumlara yazın.
Oha, damlalar böyle geri geliyor bak bak. Aa, enerjisini böyle topluyor. Evet.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Böyle videonun devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Abone.
Ve arkadaşlar bir burada bir videomuz var. Bir de burada.
Bir tane burada var.
Arkadaşlar bu arkadaşlar bu videoları da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Arkadaşlar şuradan da kanalımıza abone olabilirsiniz.
Şuradan da.
Görüşmek üzere. Bay bay.